Selam, merhaba, hoş geldiniz. Şimdi evrenden mesajlar çekeceğim. Bugün platonikleri de çekeceğim bu arada. Hepsini çekeceğiz. Hayrola Mihriban, sen niye bu kadar aktifsin? <laughs> Normalde buralara uğramazdın diyenler için. Bak yine döndüm dolaştım. Evren beni buraya getirdi. Kurtulamıyorum. İşte benim için de göklerden gelen karar bu. Kimisine göklerden gelen karar Cumhurbaşkanı yapıyor. Beni de bu yapıyor. Kurtulamıyorum. Ve fakat yine işte yedi tane falan video yükledim. Yine işlerim rast gidiyor. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Neyse artık en azından ne yapmam gerektiğini çözmüş bulundum. Şimdi e, tarot dünyasında en sevilmeyen açılım budur. Bu açılımı yaptığım zaman en az on takipçi kaybediyorum işin aslı. Ama umurumda değil. Evrenden duymanız gerekenleri çekeceğim size. İki tane deste var. Birincisi beyaz tüy. Tüylerim biraz kirlenmiş. İkincisi de mavi tüy. Tamam, tüylere odaklanın. Evet, ben ikisinden de kendime gelen mesajları alacağım. Ben olsam ikisini de dinlerim. Birinci desteğiyle başlıyorum. Yalnız ve yalnızca doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyutta frekanslarda doğru kehanet bana aksın. Arkadaşlarım ve beni aydınlatsın. Üstad ruhlarımdan yardım istiyorum. Raziyel, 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 Baş melek Raziyel. Bana yardımcı ol. Bakalım ne duymanız lazım. Yalnızca düz okumaya niyet ediyorum. Ters de gelse düz de gelse düz okuyacağım. Evet, şimdi her bir sıra için bir tane şey kart çekelim. Ay, bu mavi çok güzel bir renk. Bakın. Şöyle bebişlerimi uzaklaştırıyorum. Tamam. Baykuş ruhu. Hmm. Şimdi baykuş hem kehanetin temsilcisidir bazı e, kültürlerde. Bazen de uğursuzluk sembolü olarak okunabilir. Ben burada kehanetin sembolü olarak okuyacağım. Diyor ki senin görmen gereken bir konu var ve sen bununla ilgili kararsız davranıyorsun. Yani bir sonuç almak istemiyorsun bu konuyla ilgili.
Şuradan da biraz çekelim, konuyu netleştirelim. Ya bu ilk sıra kötü. Diyor ki bir konu var senin hayatında tıkayan. Mesela iş konusu olabilir, aşk konusu olabilir spesifik olarak. Açıkça görmen gereken bir şey var ama sen bunu erteliyorsun, öteliyorsun, düşünmek istemiyorsun. Diyor ki bak bu konuyla ilgili düşünmeye devam edersen, savaşmamaya devam edersen, uğraşmamaya devam edersen, mücadele etmemeye devam edersen seni kesinlikle bu konudan özgürleştiremem. Bazılarınız bu konuyla ilgili açgözlü olduğunuzu da düşünüyor. Atıyorum sen para konusunda çok obsesifsindir. Kendini açgözlü buluyorsundur. Ya da e, sen aşk hayatınla ilgili obsesifsindir. Geçmiş yaşamdan getirdiğin bir karmadan dolayı tıkanıklık yaşadığın bir konu var. Bununla ilgili muhakkak karar vermen lazım. Ve eyleme geçmen lazım. Yani işte iş hayatımda hep sorun var Mihriban. Karar ver, ben şu işe gireceğim ve yürüyüp gideceğim. Aşk hayatımda sorun var. İşte ben bir arkadaşım var benim. Videoyu dinler mi bilmiyorum. Biz oturuyorduk. Bana dedi ki Mihriban dedi. Ben dedi iki bin yirmi üçte evleneceğim, görürsün. Böyle otur dedim ki vay be, tam bir manifestçi. iki bin yirmi üçte hakikaten e, çok fazla talibi olmaya başladı. Yani bunu sadece niyet etti. Başka da hiçbir şey yapmadı. Sorun kendiliğinden çözüldü. O yüzden de bu sorunun çözülebilmesi için sizin karar vermeniz lazım. Evlenmek istiyorsan evlenmek istiyorum. Bolluk bereket içinde olmak istiyorsan bolluk bereket içinde olmak istiyorum. Ve bu konuyla ilgili eyleme geçmek. Ne yapabilirsin? Küçüklü büyüklü manifestler. Atıyorum ev almak istiyorsun. Hemen kendine bir ev anahtarlığı al. Onu bir kenara koy, sakla. Ya da işte evlenmek istiyorsun. Küçüklü büyüklü çeyizler al. Ben işte şu zaman evlenirim, bu zaman evlenirim. O çeyizin parçasıyla hayal kur. Bunu manifest et, bırak. Ya da işte ben hayatım düzelsin istiyorum bir konuda. Sağlığım iyiye gitsin istiyorum. Tamam, buna niyet et ve onunla ilgili bir adım at. Bunu yapmazsan diyor, ben diyor bu konuyu kesinlikle diyor çözmeyeceğim. Cehennemin kapılarını da açtım diyor. Bu konuyla ilgili açgözlü değilsin diyor. Merak etme diyor. İstemekte herhangi bir sorun yok diyor. Belki de isteyemediğin için blokajdasın diyor. Bak kararsız kaldıkça seni üzerim. Savaşmadıkça sana bir sürü mücadele getiririm. O yüzden sorununun kaynağını bul. Ne istediğini fark et. Ben çözülmesine yardım edeceğim. Bu kadar. Yoksa çok kötü kartlar. Zaten artık herkes tarot kartlarını aşağı yukarı okumayı biliyor. Temasından da belli. Gelelim ikinci. Tatlı ödüller alacaksınız. Kılıç dokuzlusu. Ne tatlı. Gerçekten.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu deste siz tehdit ediliyorsunuz. Şimdi hiç böyle romantizme giremem. Ben aracıyım. Tehdit ediyor seni. Yapmazsan kargaşa, yapmazsan sürekli böyle bir bak şu olmazsa ben sana gösteririm. Bak yine kötü kart. Hem de çok kötü bir kart. İkinci de resmen tehdit. Diyor ki sen buna karar ver. Karar yani öyle çok büyük bir şey beklemiyor senden. Yani sana demiyor ki işte atıyorum sen tıp okumak istiyorsun. Günde on beş saat ders çalış demiyor sana. Sen niyet et ve karar ver. Bu kararsızlığından yoruldum diyor. İşte birini seviyorsun. Tamam ben karar verdim artık düşünmüyorum. Ben bu, bu kişinin bana gelmesine niyet ediyorum. Tak konuyu kapat. beş on dakika bir manifest yap, bir düşün, bir meditasyon yap. Bunu yaparsan tatlı ödüller alacaksın. Şimdi bir ikinci sorun da bir fırsatın gelmesini beklerken sürekli bir fırsat kolluyorsan ve bu fırsatın gelmesini bekliyorsan ve bu özellikle de bir kadın erkekle ilgiliyse, evliysen, ilişkinle ilgiliyse, kocandan bir beklentin varsa, ailenden bir beklentin varsa, senin için bir yolun açılmasını istiyorsan, bu yol açılmıyorsa sonunda senin için büyük bir hayır var. Niye tatlı ödüller alacaksınız da başladı. Ama yine burada senden bir şey istiyor. Yine adım at. Yine bak bir adım at. Üzülmek yerine diyor ki bana küçük bir adım at. Hayatını kısır döngüye sokan sensin. Ben sana yardım etmek istiyorum. Fakat senin ne istediğin belli değil. Şimdi düşünün ki işte yüz bin ton su var bir yerde. <clears throat> Ama suyun akacak yolu yok. Yani kendi cazibesine akacağı bir yolu yok. Ne yapıyor? Bir oraya dağılıyor, bir buraya dağılıyor. Sen ona yol açmamışsın. Suyu doğru yere götüremiyorsun. Enerji birikmiş, akacağım diyor, akacak yer bulamıyor. Çok basitçe çözülebilecek sorunlar var. Ve tekrar eden olaylar var hayatınızda. İşte atıyorum bir yeri satmak istiyorsun, düzenli satamıyorsun. Bir şey yapmak istiyorsun, işte geçmiş yaşam dediği ya atalarından gelen bir karmadır ya da senin geçmiş yaşamınla ilgilidir. Ya da gerçekten bu hayatında annen ya da baban seni bir konuda baskılamıştır. <clears throat> O yüzden sorun neyse sorununu çözmek için niyet et. Küçük bir adım at. Özellikle de bir erkekle ilgiliyse de ya da bir kadınla ilgili, ya tamam işte ben bununla bunu yaşamaya niyet ediyorum de kapat. Yoksa diyor ben seni çok üzerim. Çok tehditkar yani, hiç gözü kara yürüyüp gidiyor. Kutsal ruhla birlikte yeniden yaratım. Bak yaratım istiyor senden. Kutsal ruhla birlikte yeniden yaratım. Bak bir şeyi seninle beraber oluşturmak istiyor. Kutsal ruhla beraber yeniden yarat. Bana kapı aç, bana yol göster. Farkında olmadığım bir fırsat var.
Çok neyle başladı, neyle bitirdi. Her zaman söylüyorum. İlk kart ve son kart. Yani giriş ve sonuç. Hani bir kompozisyonun başı ve sonu gibi. Çok güzel. Şuradan tanrıçalardan yol göstermesini dileyerek. Kaderde sıçrama. Toprak ana Afrodit. Bu arada bu kartlar nedense herkese sürekli geliyor. Yani son baktığı açıların hepsinde hep bu üçü dönüp dolaşıyordu. Şimdi arkadaşlarım, son partta diyor ki senin bu kararsız olduğun konularla ilgili senin karşına öyle fırsatlar çıkarırım ki karar verirsen. Çünkü değnek altı şimdi diyor ki fırsatı görmüyorsun. Karşına öyle bir fırsat çıkaracağım ki dünyadaki bütün insanlar diyecek vay be bu durum nasıl çözüldü? Diyor ki bu çözülecek sorun senin aklına kolaylıkla gelmez. Sen olayı kendi aklınla çözmeye çalışma. Olayı bana bırak. Ben bu konuyu nasıl çözeceğimi biliyorum. Hatta diyor gerekirse yatıp uzan, dinlen. Ya da şöyle bir uyarı olabilir bu bak. Bu ameliyattan sonra dinlenme anlamı da taşıyor. Bu çok tehditkar bir deste. Yani vururum, kırarım, sinirlenirim. Ama çok büyük bir şey de beklemiyor senden. Muhtemelen olacak olan şu. Kendi üstüme de alındığım için biraz tırstım. Ee, şimdi sen karar veremediğin için karar verene kadar canını acıtacağım. Canını acıtacağım, canını acıtacağım, canını acıtacağım. Gerekirse hasta bile olup uzanabilirsin. Çünkü sen canın acımadığı sürece karar vermiyorsun. Yine bana bırakacaksın, küçük bir adım atacaksın. Ben seni beklenmedik şekilde yüceltebilirim. Çünkü kutsal ruhla beraber yeniden yaratacak. Yani zaten ta şurada başladığımda ne dedim size? Dedim ki senden bir plan istiyor. Bir yani bana plan göster diyor. Sondaki e, hayvan ruhları kartlarında ne diyor? Diyor kutsal ruhla birlikte yeniden yaratacağım. <coughs> Yani yol göstermek, inancınıza uymayabilir. Şimdi e, ne olacak? Diyor ki kaderde sıçrama, toprak ana, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayatına geçir. Tamam. Yani atılım için sana ihtiyacı var yine. Burada dişil enerjisi düşük olanlar gerçekten de dans edebilirler. Kendinize iyi bakabilirsiniz. Kadın olduğunuzu takdir edebilirsiniz. Yani bu kadınlara açılmış bir kart. Erkekler için de toprak anayı daha çok üstünüze alabilirsiniz. Çevrecilikle ilgili yardımınız isteniyor. Daha önce de açıklamıştım bu kartın anlamı nedir? İşte yoldan pet şişe toplarsın. İşte ne bileyim çöpleri kaldırırsın. İşte çok kurumuş bir ağaç görürsün, su verirsin. İşte çevrecilikle ilgili örgütlere yardım yaparsın. Siz de bunu üstünüze alabilirsiniz. Tabii kadınlar da alabilir.
Sizin için çok hayırlı kapıların açılacağını görüyorum. Ama şartı var. Önce kararını ver. Kararını verirsen ben sana yardım edeceğim. O yüzden hemen ben şu anda içimden bir dilekte bulunayım. Siz de hemen bulunun. Bir şeye niyet edin. İşte, işte benim minnoşlar, görüyor musunuz? Değnek ası, işte fırsatlar başladı. Sorunu çözdük. Diğer konularla ilgili de düşünün. Blokajlarla ilgili de düşünün. Niyet edin. Küçük bir adım atın, bırakın. Evet, sizleri seviyorum. Benden şahsi ve kişisel danışmanlık almak isteyenler aşağıdaki açıklamalar kısmındaki numaraya mesaj atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geldim bu desteğe. İkinci deste. Yalnız ve yalnızca doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru kehanet bana aksın, arkadaşlarım ve beni aydınlatsın. Raziyel, Raziyel, Raziyel'den ve üstadlarından yardım istiyorum bu okuma boyunca. Niye böyle açtık? Bu, bunu elim ters geliyor. Çok garip bir şey var bu destede. Kolum falan ağrıyor. Bir acayibim. Nikel, nikel, nikel. Tamam. Bülbül ruhu. Sevgi her yerde. Hepsini düz okuyorum. Düz okumaya niyet etmiştim zaten ilk desteği de okurken. <coughs> Burada diyor ki sen çok çabaladığın konularla ilgili sonuç alamadığın zaman kalbin çok kırılıyor. Fakat fark etmediğin bir şey var. Ne kadar çabalarsan çabala, ne kadar ileriyi görmeye çalışırsan çalış, seni seven bir, yani sen sevilerek yaratılmış bir ruhsun. Sevgi her yerde senin etrafını sarıp sarmalıyor. Sen bugün bazı fırsatları kaçırdığını zannetsen de Senin için daha iyi fırsatlar bir yerlerde hazırlanıyor. Dolayısıyla da sen olmamış şeylere odaklanma. Belki de bu bütüncül sevgiyi kaçırıyorsun burada. Kendi aklınla yargıda bulunup karar veriyorsun. Sonuçta bu dünyada en uzun yaşayanımız bile doksan sene yaşıyor. Ne kadar büyük bir tecrübemiz olabilir yaşam ve hayatla ilgili ya da onun sırlarıyla, gizemleriyle ilgili. Burada diyor ki senin için daha iyisi hazırlanıyorken üzülmeyi bırak. Spesifik olarak belki aldatılmışsınızdır. Bunu çok içselleştirmişsinizdir. Birisi size yalan söylemiştir. İş yerinizde biri sizi dolandırmıştır. Biri hakikaten paranızı çalmıştır. Yani senin üzüldüğün ve temelinde hayatını etkileyen o konu senin için daha iyisi şu anda hali hazırda hazırlanıyor. Sen ümitsizlik içindesin, fırsatı görmüyorsun ama fırsatla karşılaştığında çok büyük bir <clears throat> çok büyük bir sevinçle karşılayacaksın. Bu özellikle evlenmek, neşe, sevinç, bir olayın tamamlanması. Belki üniversite sınavına girdin, çok üzüldün, çok uğraşmıştın, sonuç alamadın, istediğin gibi bir şey yapamadın. İşte daha iyi bir yerden mezun olacaksın. Yani sen hayatın içindeki duruma güven, sen kendin karar verme. Seninle ilgili güzel bir plan var. Endişeyi bırak, sakinleş anlamını taşıyor. Bir diğer açıdan da bana şöyle bir şey hissettiriyor. Sen aslında güzel şeylerle de karşılaşıyorsun. Ama olaylara hmm, kutsal alan. Ama olaylara o kadar insan gözüyle bakıyorsun ki senin için gelen güzellikleri net göre, görüp fark edemiyorsun. Her bir yerinde sevildiğini anlayamıyorsun. Ya çok kötü bir adamdan kurtuldun ya daha iyi bir kadere doğru gidiyorsun ya işte. Biraz da şöyle bir şey alıyorum aslında ben burada enerjisel olarak da. <laughs> Konuşamıyorum. Böyle açılımları yapmak normal açılımlardan daha zor. Şöyle bir şey alıyorum. Bana diyor ki kartlar aslında enerjisel olarak bunu hissettiriyor. Senin için hazırlanmış olan güzelliği göremeyecek kadar beşeri alemin içindesin. Bazen sevildiğini görem-, göremiyorsun ama biz seni sevdiğimizi bazı yerlerde gösteriyoruz. Ve kendinle ilgili çok bir süre uzun süreli planlar yapma. Kendini ilahi sevgiye bırak. İşte Allah'ım kendimi sana emanet ediyorum. Başıma güzel şeyler getir gibi bir niyet. Allah'ım sana teslim oluyorum. Hakkımda hayırlılarını hayatıma getir gibi bir niyet de bulunabilirsiniz. Cömert ruhlu olun. Ay delikanlı gönlüm var.
Şimdi burada bir şey algılıyorum. Geçmişte birini terk edip gidip onun kalbini de kırmış olabilirsin. Bir erkek, bir kadın, bir sevgili ve şu an yaşadığın mücadeleyi ya da aşk hayatındaki problem, blokaj bunun yüzünden olabilir ve bunu değerlendirin. Bundan dolayıysa da ne yapabilirsiniz? Evet. Belki helalleşebilirsiniz. Ya da meditasyonla karşınıza çağırın. Sonuçta birisine şifa yaparken de onun üst benliğinden yardım isteyebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada affedilmek için de üst benliğinden yardım istenilebilir. Şimdi diyor ki, öncelikle bir, bir şunu bana söyledi yani sen birini zamanında çok uğraştırdıysan şu anda geleceğini göremiyor olabilirsin. Belki de bulunmaz bir kısmeti, fırsatı kaçırdın anlamı da var. Şimdi ikinci bir anlamı da şu. Burada şöyle bir şey okuyorum. Bir şeyler buluşmuyor, kavuşmuyor. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Hep bir kaos, hep bir düzen bozukluğu, hep bir savaş hali. Hep tamamen bir şey olacakken son anda olmuyormuş gibi bir his. Burada kendine ve diğer insanlara karşı cömert olursan eğer senin karşına bulunmaz fırsatları çıkarırım diyor. Yani bu sizden isteyen, yardım isteyen birine cömert davranmak ya da herhangi bir konuda cidden cömert olmak ee, çok fazla size yardım edecektir. Bu arada kutsal alan kartı da yani burada hiç kimsenin evde sunak hazırlayacak hali yok ama yine de işte e, huzurlu ve meditasyon halinde olabilirsiniz. Ya da işte belki açıp işte Ayetel Kürsi gibi şeyler dinleyebilirsiniz. Yani ibadet bir yeri kutsallaştır. Orada bir dua et, orada bir şeyler yap anlamı taşıyor. Ee, devam edelim. En sevdiğim, bak bu ikidir açılıyor değil mi? Diğer videoyu izleyenler bunu da hatırlar. Bir mucize bekle. Bak bir kart çok sık ve ısrarla geliyorsa o muhakkak anlamını gerçekleştiriyor. O yüzden mucizeler gelecek bize. Alıyoruz ve kabul ediyoruz. Şimdi <clears throat> Şimdi bir e, dönüşüm içindesiniz. Fark etmediğiniz bir şeyler var. Geçmişte herkes hata yapmıştır. Yani ben hiç hata yapmadım, ben herkese hep iyi davrandım demek kendine belki de düzgün ve doğru bir pencereden bakamamak anlamına geliyor. O yüzden de siz bazı şeylerin de bedellerini ödüyor olabilirsiniz. Bu desteği ben de seçtim. Ben de bir şeylerin bedellerini ödüyor olabilirim. Şimdi burada diyor ki bu çok fazla ve sık eğer acı yaşıyorsan ve çok kafana takıyorsan, işte şöyle de oldu, böyle de oldu, öyle de oldu. Bu bir mucize bekle. Meryem Ana'nın kartı. Ee, Meryem Ana'nın oğlu Hazreti İsa nasıl ki bağışlayıcıysa, ya şunu alıyorum, dimdirek söyleyeceğim. Sen herkese bağışlamak için bağışlamaya çalış. Düzelmesi için bağışlamaya çalış. Onun için de kendin için bağışlamaya çalış. Eğer bunu yaparsan çok daha iyi olacaksın. Çünkü enerjini dengelemediğin sürece üzülüyorsun, vesveseye kapılıyorsun, sıkılıyorsun, bunalıyorsun, zorlanıyorsun. Ve hiç bitmeyen bir döngü, ölüm şeytan, yani daha fazla kriz, daha fazla acı, daha fazla kötü insan hayatına çekiyorsun. Tatlı ödüller almak ve bir mucizeye erişmek için şeytanla dur deyip tamam ben bunları yaşadım fakat herkes bir şeyler yaşıyor. Yani diyor ki sen affet ki affedilesin. Tamamen bunu çıkarıyorum. Doğru mu? Sihirbaz kadın, iyileştirici, ilahi, tamam. Doğru mu söylüyorum dedim. O da bana dedi ki ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Tamam, yani doğru söylediğimi doğruladık. Şimdi affedersen, yalnız şu Akrep Burcu'nun kartı, o da Oğlak. Seni bilerek zorluyorum ki böyle büyük bir şeyi affedebilirsen sana büyük ödüller vereceğim. Zaten bir mucize bekle demiş. Yani ne kadar kötü olursa olsun bu durumu çözebilecek bir mucize var ve tatlı ödüller alacağını zaten söylüyor. Kesinlikle bir enerjisel olarak dengelenmek, özellikle beddua ediyorsanız bunu bırakmak, kendinizi de affetmek. Yani ben ona neden iyi davrandım, ben ona niye bunu yaptım, hak etmedi halde niye böyle şey? Hayır. Bu kuyunun içinden çıkmak için onu da kendinizi de, bu anneniz olur, babanız olur, arkadaşlarınız olur, akrabalarınız olur, eski sevgiliniz olur. Herhangi birisini affet, e, affedebilirsen en sevdiğim kartlardan biri. Aslında en sevdiğim kart bu olabilir. Şimdi bu kartı özelinde diğerlerinden daha kıymetli yapan şey benim gözümde tek bir kişinin saadet içinde olmaması. Büyük bir ailenin mutluluğu, büyük bir ailenin bolluk bereketi, büyük bir ailenin prestiji. Yani bir tek kendini kurtarmayacaksın. Diğerlerinin de kurtuluşuna vesile olacaksın ve rahatlayacaksın. O yüzden ee, Bize zarar verenleri ve bize acı çektirenleri affetmeye niyet etmemiz lazım. Ben hepsini affediyorum. Affediyorum, affediyorum, affediyorum. Bunu yaptığımız takdirde hayatımıza mucizeler gelecektir. Bugün evrenden gelen mesajlar inanılmaz sertti. Resmen evren dedi ki yani yaparsanız iyi olur, yapmazsanız zora sokarım. Affetmek onlar için yaptığımız bir şey değil, kendimiz için yaptığımız bir şey. Yine söylüyorum. Sonunda bir mucize varsa ve tatlı bir ödül alacaksak onun yaşadığı şey bizi ilgilendirmemeli. Yine de başka kartlar da çekmek istiyorum. <clears throat> Bu desteyle bu videoyu izleyen arkadaşlarla birlikte şifalanabilmem için şu anda hangi niyeti de edip bu işi kapatmamız lazım, bu videoyu. Her engeli aşın. Size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bazı tanrıçalar ve bazı tanrılar çok serttir. Yani bunlar mitolojik karakterler, en azından hikayenin bir parçası gibiler. Bunları tanıyor olmak hikayeyi daha net ve doğru okumamıza sebep oluyor. Ve ben Maat'tan korkarım aslında. Yani pek de acıması olduğunu söyleyemem. Şimdi bana diyor ki karşına bulunmaz bir fırsat, bulunmaz fırsat, adalet, dönüşüm, her engeli aşın. O yüzden ben şuna niyet edeceğim. Siz de benimle beraber etmek isterseniz edebilirsiniz. Benim hayrım, benim ve bütünün hayrına olacak şekilde her şeyin dönüşebilmesi için söyleyemiyorum ha. Videoyu durduracağım. Bunu net düşünmem lazım. Şimdi bu biraz beni aklıma esen gibi hareket ettiğimden burada Maat'ın çıkması orta yerden beni biraz ürküttü. Dediğim gibi ben bazı işaretlere inanıyorum. Şimdi şöyle niyet edeceğiz. Bulunmaz fırsatların adaletli bir şekilde karşımıza çıkması ve bizi dönüştürmesi için Allah'a, evrene, neye inanıyorsanız işte Allah'a güveniyorum. Bütün engelleri sırasıyla aşacağım diye niyet edebilirsiniz. Evet, konuşamıyorum. Neyse. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Yarın açılımlarda görüşmek üzere. Bana ulaşmak için aşağıdaki iletişim numarasından mesaj atarak bana randevu alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bu garip bir açılım oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.